Efendim teşekkür ederiz. Özellikle sanayicilerimize, başkanlarımıza, başta valimiz olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız, kıymetli vekilimiz, vekillerimiz, bakanımız tam bir çıkarma yaptı Kayseri. Özellikle birlik beraberliğin lafta kalmadığını göstermiş olduk burada. Tabii burada konuşmalar sırasında Sayın Bakanımıza da özellikle teşekkür ediyoruz. Özellikle Kayseri vurgusu yaptı. Kayseri'nin özellikle mobilya konusundaki katkı, gayret ve ekonomiye muhteşem bir desteği var. Bunun için hakkı teslim etti Sayın Bakanımız. Ona da teşekkür ediyoruz. Ama burada da şöyle bir parantez açmak istiyorum. Fuarcılık Kayseri'nin işi. Nasıl? bin yüz yetmiş yedi yılında Kayseri'de fuar kurulurdu. Ne fuar kurulurdu? Yabanlı Pazarı fuarı kurulurdu. Yani kırk beş gün sürer. Mayıs ayının başında başlar, Haziran'ın on beşine kadar devam eden bir süreçte Kayseri dünyada fuardan söz ettiren, adını fuardan söz ettiren nadir şehirlerden bir tanesi. Dolayısıyla işin özü şu, fuarcılık bizim işimiz, Kayseri'nin işi. Mobilyacılık Kayseri'nin işi. Her ne kadar başka şehir ilçeleriyle, bakın altını çizerek söylüyorum, başka şehirlerin ilçelerini karşılaştıranlar olsa da bizimki şehir mobilyası. Önümüz açık. İnşallah önümüzdeki süreçte de çok daha büyük hedeflere hep birlikte ulaşacağız. Burada gördüğünüz gibi birçok büyük firma var. Burada ilk yüzde olan, beş yüzde olan firmalarımız var. Zannedersiniz ki e, herhangi bir yerde küçük bir işletmeci gibi o kadar da mütevazi insanlarımız var. Allah razı olsun, işler rast gelsin. Büyük sanayicilerimiz var. Teşekkür ediyoruz.